Selam canlarım, ben Esra. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle aklımdaki kişinin planları ne? Bununla ilgili bir bakım yapalım istiyorum. Deste seç şeklinde olacak canlarım. Uzun zamandır deste seç yapmıyorduk sizlerle. Bir deste seç yapalım. Sizler her zamanki gibi bana enerjilerinizi gönderin. Bizler de kartlarımızı oluşturalım. Zamansız zamanı niyet alarak açılım yapıyorum biliyorsunuz. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Eril veya dişil fark etmiyor. Platonik olduğumuz, ex partner olduğumuz, kime niyet alırsak onu dinleyebiliyoruz canlarım. Kolektif açılım olduğu için her cümlem tabii ki sizlere uymayacaktır. Sizler kendinize uyanı alın, uymayanı evrene geri gönderin canlarım. Niyetimi kanalıma abone olan, desteklerini esirgemeyen bütün arkadaşlarımın adına alarak başlıyorum canlarım. Evet. Ben destelerimi oluşturuyorum. İsterseniz sizler kalarak enerjilerinizi gönderebilirsiniz. İsterseniz ileriye sararak açılımlarımızı dinleyebilirsiniz canlarım. Bakalım. Aklımdaki kişinin planlarında neler varmış canlar. Hep beraber bir inceleyelim bakalım.
Hatta şöyle alayım. Sizler de her iki destemi rahatça görün canlarım. Evet, belli oluyor mu? Süper. Oh, iki tane geldi buraya. Peki. Alalım. Süper. Ve son destemden de seçerek başlıyoruz canlarım açılıma hep beraber. Bir de aşk destemden alalım. Ve sizi destelerle baş başa bırakıyorum. Buraya iki tane geldi. Hadi buraya da bir tane seçelim. Evet. Şimdi canlarım, birinci destem için mavi bebeğimi koyuyorum. İkinci destem için beyaz kızımı koyuyorum. İsterseniz videonun burasını duraklatarak odaklanabilirsiniz. İsterseniz odaklanamıyorsanız, seçemiyorsanız dediğim gibi ikisini de dinleyerek her zaman olduğu gibi hangisine uyumlanıp çekilirseniz onu izleyebilirsiniz canlarım. Şöyle bebeklerimi alayım ve ben birinci destem mavi bebeğimden bir başlamak istiyorum. Bakalım aklımdaki kişinin, şöyle yapalım, planları neymiş?
Şöyle aşk mesajlarımızı da alayım. Şöyle yapalım. En son bakacağız onları da canlarım. Evet. Bunlar atıyor. Şöyle iyi sanırım. Evet. Canlarım şimdi. Önce aklımdaki kişinin bir güncel enerjilerine baktığım zaman bize güncel enerjilerini der ki sana karşı aslında çok fazla kıskançlık çalıştırdığım bir gündemin, bir sürecin içerisindeyim. Senden iletişim olmayabilir veya senden iletişimim olsa da bunu belli etmiyor olabilirim. Ama sana çok fazla kıskançlık enerjileri içerisine girdiğim, kıskançlık çalıştırdığım bir gündemim var dediği enerjiler hakim olarak gözüküyor. Evet, dengede duramıyorum ama eğer iletişim söz konusu yoksa gerçekten bir haber göndermek, bir davet etmek, bir görüşelim mi demek isteyeceğim gündemi ağırlıklı olarak gözüküyor bu destemin canlarım. Bu insan şu anda bir takım belki dost gibi görünen düşmanlarla yüzleşmeye başladı. Bunlarla uğraşma süreci içerisine girdiği bir süreçte ama evet, dengede durmakta bazen sıkıntı çekse de güncel enerjilerinde size karşı çok fazla kıskançlık beslediği, barındırdığı. Belki de iletişiminiz yok. Şöyle de düşünüyor olabilir bazılarınız için. Acaba hayatını başkasına aldı mı? Acaba başkasıyla görüşüyor mu? Beni unuttu mu? Bu şekilde böyle kıskançlık triplerine, kıskançlık düşüncelerine girdi. Bir gündemi var olarak gözüküyor canlarım. Ama bu insan kendi alanına çekilmiş biraz. Hiçbir şekilde iletişim gözükmüyor aranızda. Ya da varsa da böyle bir, nasıl diyeyim, bir var bir yok gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla kendine yeni alan yarattı. Kendi alanlarının içerine çekildi ve biraz sessiz zaman içerisine girdiği bir gündemi söz konusu. Dinlenmek için, düşünmek için kendine sessiz zaman ayırdı. Hatta kendine ilahi akışı bırakmak için kutsal alan yarattı. Belki meditasyon yapıyor bu insan, belki dua ediyor veya inancı neyse ona göre de ilerlediği bir gündemi söz konusu olabilir. Biraz bu insan çevreye düşkün, çevrecilikle uğraşıyor olabilir. Toprakla, nasıl diyelim, doğa yürüyüşleri. Yani böyle biraz çevreci yapıya sahip olarak da gözüküyor. Ama bu insan böyle bir endişelerini artık yavaş yavaş kenara bırakmaya başladı. Her şeyin yoluna gireceğini düşündüğü bir süreç içerisine girmiş olarak gözüküyor canlarım. Bizimle ilgili planlarına geldiğim zaman gerçekten der ki bize yükler, sana karşı hak ettiğini veremedim.
O kadar yüküm vardı ki, sorumluluğum vardı ki bunu sana sunamadım. Ben ama bu yüklerimden de bir nevi önümü göremedim dediğim sürecin içerisine kadar ilerledim dediği bir gündemi söz konusu. Bu insanla sizin aranızda veya kendi dünyasında real bir mahkemesi olabilir. Eğer bir mahkemesi yoksa içsel bir mahkeme yaptığı ve size haksızlık yaptığının, size yeteri değeri, ilgiyi gösteremediğinin bilincine vardığı bir sürece girmiş olabilir. Ama bu insan gerçekten ikilemlerde kaldığı, dengede kalmakta sıkıntı çektiği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Sizlerin ise maddi manevi güçlü olduğunuzu, belki aranızdaki farkın, aranızdaki sıkıntının maddiyatla ilgili olduğunu düşündüğü, sizleri çünkü çok konforlu, çok rahat, kendinden emin, güvenilir bir şekilde buldu. Belki de maddi anlamda size yetemeyeceğini düşündüğü bir sürecin içerisine bu insan girmiş olarak gözüküyor canlarım. Evet, karanlıklara odaklanmış, belki hakkınızda olumsuzluklara odaklanmış, hepsi kabul. Ama bu insan artık öyle bir süreç içerisinden girmiş ki prensipli, mantıklı, hırslı olmaya başladığı bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Artık tarafsız olmayı, önemli bilgelikler kazandığı ve tarafsız olmayı düşündüğü bir gündem içerisine girmiş. Artık doğru bildiğinden şaşmayacağı, dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durumun içerisine girdi. Artık size karşı dürüst olmalı. Dediğim gibi mantıklı karar vermeli, hırslı karar vermeli. Artık olması gereken neyse o olmalı dediği. Ve artık kendi planlarını, şu anda benimle ilgili aklındaki kişinin planları ne diye baktığımızda artık kendine öyle bir fırsat yaratmış ki belki sessiz zaman içerisinde, belki kendisine kutsal alan yaratarak artık planlarını daha iyi tasarlama fırsatı içerisine girdiği bir süreç içerisine bu insan girmiş. Doğru yola bulmak için kendi sezgilerini bu sessizlik süreci içerisinde dinlemiş. Korkularından yüzleşmeye başlamış ve güçlenmeye başladığı bir gündem içerisine girmiş. Bunun farkına vardığında artık o güneşi açtırmak isteyeceği bir süreç geliyor devamında canlarım. Hayatın çok güzel olduğu, olumlu düşünmenin gücüyle hayatını zenginleştirmeye başlayacağı ve artık bir harekete, bir yolculuğa çıkma gündeminin geldiğini farkına vardığı bir sürece girmiş olaylar girmiş olarak gözüküyor. Söyleyemedim. Bu insan kaldığı ikilemlerden, kaldığı sıkıntılardan artık böyle bir yani kanatlanma, uçma, bir kurtulma süreci içerisine girmiş canlar. Cesur bir seçim yapacağı, olayları net görmediği olayları bir netleştirmeye başlayacağı. Ama 19 rakamıyla geldi burada hayatın çok güzel olacağı, olumlu düşüncelerle beraber hayatını zenginleştireceği bir sürecin içerisine giriyor. Bu insanın planlarında çünkü başarı elde etmek var.
Yaptığı tembellikleri bir kenara atmak var. Bakın bu iki kartım zaten arka arkaya atmıştı seçerken biliyorsunuz. Bütünlük ve bunun için atılım yapmam gerekiyor. Yani planları sizden aslında bütün olmak. Çünkü hayallerinde siz varsınız. Sizle ilgili hayaller kuruyor. Geleceğinde sizi istediği bir gündemi söz konusu. Evet diyor, belki ben bu zamana kadar bir tembellik yaptım, bir yan gel Osman <laughs> modundaydım, takıldım dediği, böyle bir şeyleri yapmadım, hep bana yapılsın dedim. Ama anladım ki beni bu durum çıkışa sürüklemiyor, çıkışa götürmüyor. Ben senden bir bütün olmak istiyorum ve bunun için de gerekli atılımı yapmak planlarımın arasında var. O güneşi açtırmak istediğim bir gündemim söz konusu diyor canlarım. Altılı rakamım çok çıktı. 19 ve 6. Bu vadelere dikkat edin. Bu insanın, aklımızdaki kişinin planlarında çünkü bize karşı bir bütünlük, bize karşı bir adım ve bir gündemi söz konusu. Bu insan diyor ki ben belki bazen ego yaptığımdan da buralara kadar geldim. Artık belki bazen bu insanın ailesiyle ilgili de belki sıkıntıları vardı. Aile büyüklerinden de ailesiyle de ilgili aralarının iyi olmadığı gündem olabilirdi. Bunları böyle bir şifalandırmaya başlayacağı, bir takım bağımlılıkları vardı. Bunlardan kurtulmaya başlayacağı ve her şeyin güzel bir sürecin içerisine gireceği. Planlarında sizden başarı, sizden güneş, sizden bütünlük, size karşı bir atılım ve hayallerinde, aklında, fikrinde siz olduğunuza inandığı bir gündemi söz konusu. Peki birinci destem için mesaj kartlarıma baktığım zaman empati kur aslında dedi. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar ver. Detaylarda gizli olan mesajları gün içerisinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. Bakın sizle doğayla bağlantı kurabilirsiniz. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma dedi. Ve ruh eşini çağırabilirsin kartım geldi. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısın. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendini çok iyi tanı. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun dedi. Birinci destemi seçen arkadaşlarımın açılımı bu şekildeydi. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve evet, ikinci desteği beyaz bebeğimi seçen arkadaşlarım için. Haydi bakalım aklımızdaki kişinin sizlerle ilgili planı neymiş? Hep beraber bir bakalım. Aşk mesajlarımı sizlerden de en son açacağım. Güneş çok güzel. Her iki desteme de güneş geldi. Ruh kapısı, düşünen adam ve fırtına uyarısı.
Şöyle alabilir miyiz? Süper. Görüyor musunuz? Şöyle yaparsam sanki daha iyi. Süper. Şimdi canlarım, aklımızdaki kişinin güncel enerjilerine baktığım zaman bir kere aklının fikrinin sizde olduğu, sizi çok fazla düşündüğü, sizi çok fazla özlediği, hatta aranızda iletişim bile yoksa aranızdaki o ruh kapısının açık olduğuna inandığı, birbirinizi hissettiğinizi, tamamladığınıza inandığı bir gündemi söz konusu. Ama hayatında bir takım olayların nüksettiği, bir takım fırtınalar koptuğu, bir şeylerin de yolunda gitmediği sürece girmiş. Ama sizle ilgili düşünceleri olduğunu, sizi çok fazla düşündüğü, önemsediği, hatta sizle yeniden birleşmek, yeni bir başlangıç yapmak, yeniden güneş açtırmak, o sıcaklığa ermek istediği bir gündem içerisinde de girmiş olarak gözüküyor canlarım. Çok güzel. Şimdi canlarım, bu insana baktığım zaman bu insan, bakın çiçek açmak kartı geldi. Artık yeniden başlangıç yapacağı, pes etmeyeceği, kendi ve süreçle ilgili sabırlı olacağı, o çiçeği açmak, o güzel sürecin içerisine gireceğine inandığı bir gündemi söz konusu. Temiz niyetlerini gerçekleşmeye dönüştürebilecek sihirli bir kişisin aslında. Ben yeter ki diyor niyetlerimi temiz tutayım. Gerçeğe dönecek. Yani biz kavuşacağız. Benim niyetim senden bir arada olmak. Planlarımda senden bir arada olmak var. Bunun için ben temiz niyetler içerisine girdim. Çünkü paylaştığım sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Yani aramızdaki aşkın ölümsüz aşk olduğunun bilincine vardım. Farkındayım dediği enerjiler içerisine girmiş. Ve belki bu insan uzun süredir kendini böyle eve kapattı. Biraz hava alma ihtiyacı içerisine girdi. Bir gündemi de söz konusu olarak gözüküyor. Şimdi canlarım, bu insan bir konuda yaşadığınız ilişkide, daha önceki ilişkide, iletişimde böyle bir konuda sizin kalbinizi kırdığını, size haksızlık yaptığını, sizin gönlünüzün ona kırık olduğunu düşündüğü. Hatta adım atayım ben geleyim ama ya bana kılıcını kaldırırsa ya bana keskin kararlar verirse bundan da korkuyor, bundan da çekiniyorum dediği. Yani sizin vereceğiniz tepkiyi de kestiremediği, emin olamadığı bir sürecin içerisine girmiş olarak gözüküyor. Evet, aslında özlemeye başladım, özledim onu da. Düşüncelerimde de o var. Bir adım ile gelmek istiyorum. Hem de bu seferki adımım böyle net olmalı, keskin olmalı. Böyle hayatımdaki her şeyi, olumsuzlukları kestirip atıp yeni başlangıçlar için fırsatlar yaratmalıyım dediği bir süreci var. Ama size yaptığı bir haksızlık, size karşı koyduğu bir, yani sizin ona koyduğunuz bir gönül kırıklığı vesaireniz var ise gerçekten sizin vereceğiniz tepkiden de bir o kadar çekindiği bir gündemi söz konusu.
Bak adalet kartı uzattı zaten. Çok güzel. Bu insan çünkü şu sıralar özellikle geçmişten süre gelen 8 gün, 8 ay veya 8 hafta, ayın 8'i tarihleri, böyle 8'li bir zaman dilimi içerisinde size karşı bir haksızlık yaptığını bize aslında açık ve net söylüyor canlarım. Ve bu yüzden diyor adalet arayışı içerisine girdiğim bir gündemim söz konusu. Ama öyle bir sürece gireceğim ki aslında, hatta girmek istiyorum ki hızlı hareket etme zamanımın geldiğine inanıyorum. Duygu yerine mantığı seçmeyi tercih ediyorum ve gerçekten bu insan ani değişikliklerle, ani planlarla karşınıza gelecek olarak gözüküyor. Çünkü çalışkan, güçlü, kendine adamış bir şeyleri oldurmak için bu yapıya sahip olarak gözüküyor. Çünkü artık hayattaki anlam arayışı içerisine girdi, alternatif bir yaklaşım düşündü ve etrafındaki arkadaşlarından özel danışmanlık olabilir veya bilge gördüğü insanlardan akıl mantık danışmanlığı aldığı, rehberlik aldığı önünü görmekle ilgili bu insanın bir süreci de var olarak gözüküyor canlarım. Ama bu insan bakın tekrar 8'li vade verdi. Bu deste için 8'li vadeye dikkate alın canlarım. Harika bir iş çıkartacağı, gurur duyacağı, belki şu sıralar hayatında ek eğitim aldığı, yeni başlangıçlar yaptığı, eğitim konusunda da, iş konusunda veyahut böyle yeni başlangıçlar içerisinde girdiği de bir gündemi söz konusu. Ama bu insan gerçekten karşınıza öyle bir gelecek ki o güneşi açtırmak için o aklının fikrinin zaten sizde olduğu bir gündemi söz konusu. Belki de siz ani koşullama, hani ani duruma bile şaşıracaksınız. Ne oluyor ya? Hani beklemiyordum bu kadar iletişimsizliğin içerisinde ya da böyle büyük bir hamle deyip böyle bir size şaşkınlığa bile uğratacak bir gündemi bu insanın söz konusu olabilir canlarım. Çünkü bu insanın daha önce koşullarım vardı. Koşullara bağlıydım. Bu koşullar yüzünden belki hareket edemiyordum. Ama bu koşullar yüzünden de ben açıkçası tükenme durumuna kadar da geldim dediği bir süreç içerisine gelmiş. Ama ben artık ergenliği bırakıp olgunlaşmaya başladım ve senden artık bakın bir tamamlanma istediğim gündemim söz konusu dediği bir sürecin içerisine girmiş olarak gözüküyor canlarım. Koşullarım el vermedi sana gelmeme. Bak bu insan der ki hayatımda evet fırtınalar kopuyor. Belki işte koşullarım el vermedi sana gelmeme. Yaşam amacımı kaybettim. Karşıma çıkan hiçbir kişi ya da konunun artık tesadüf olmadığını bilincine vardım. Ve yanıp kül olduğum ve acıyı iliklerime kadar hissettiğim kaderimin artık değişeceğine inandım. Belki ağladım, belki üzüldüm ama artık pes etmiyorum.
İlahi akışa ve beni Yaradan'a güvenmeye başladım ve artık hayatımın eskisinden daha da güzel olacağına inandığım bir sürecim içerisindeyim. Büyük bir dönüşüm içerisine giriyorum ve bu dönüşüm bana kudret ve parlaklık getirecek. Ben çünkü işaretler, belki rüyalar gördüğüm bir gündemim söz konusu ama ben öyle bir dönüşüm içerisindeyim ki anka kuşu gibi. Öyle bir sürecin içerisine giriyorum ki gerçekten karşına geldiğimde beni sen bile tanıyamayacaksın dediği enerjiler hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki ikinci destem için aşk mesajın neymiş? Bakın aranızda yanlış anlaşılmalar vardı ve eski sevgilin arayabilir geldi zaten. Der ki yanlış anlaşılmalar aşkını ve enerjini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yüksek tut. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Bu insan gelene kadar yapacağınız olumlama cümleniz şu olabilir. İlişkimde çok doğru bir iletişim içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı. Ve der ki eski sevgilin arayabilir. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor. Zaten burada demiştik. Ve seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla ve tekrar yapacağınız olumlama cümlemeniz geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum olabilir canlarım. Evet canlar, ikinci desteği seçenler de aklımdaki kişinin planları ne diye baktığımız zaman bizimle ilgili planları bu şekilde olarak gözüküyor canlar. Bütünün hayrına olsun. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.